Merhaba arkadaşlar. Hücre bölünmesi konusunu buluşmaya giden çiftler üzerinden işleyeceğiz. Çiftlerimiz buluşma aşamasında iki kat daha heyecanlı, iki kat daha kalpleri fazla atıyor ve iki kat daha fazla hazırlanıyorlar. Ve buluşma saati geldi çattı. Çiftlerimizin arasında pek çok sevgi bağı oluştu. Hasret gidermek için ne yapacaklar? Sarılacaklar. Kalpleri merkezde. Artık çiftlerimiz hayatlarının merkezinde. Artık sadece birbirleri var. Kimse yok. Hiçbir şey umurlarında değil. Belirli bir zaman geçtikten sonra maalesef sonu hüsranla biter ve
Aşka hasret kalalım. Eğer mutlu olursak yeniden barışalım. Yeniden.
maalesef barışmazlar ve ayrılırlar. Birbirlerini aramamak için, telefonun başında çaresiz beklememek için telefonlarını fırlatıp atarlar. Acaba bu hüsranla biten hikaye bize ne anlatmakta? Bu olayı bir de şemaya dönüştürelim. Gençler, hücre bölünmesi başlamadan önce çekirdek dinlenme durumunda olmayıp hücredeki faaliyetlerine devam eder. İki bölünme arasındaki bu metabolik devreye interfaz denir. Ve artık hücre mitoza geçer. Profaz evresi arkadaşlar, İnterfaz sonunda eşlenmiş durumdaki kromatin iplikler bu evrede kısalıp kalınlaşarak kromozom haline alırlar. Hayvan hücrelerinde interfazda eşlenmiş olan sentrozomlar ise zıt kutuplara çekilir ve profazın sonuna doğru çekirdek zarı ve çekirdekçik endoplazmik retikulum eriyip kaybolmaya başlar, iğ iplikleri oluşur. Bu evrenin başlangıcında yani metafaz evresinde profazda erimeye başlayan çekirdek zarı tamamen kaybolur. Eşlenmiş durumdaki kromozomlar hücrenin tam ortasında, tam merkezinde yan yana dizilirler. Kromozomlar en belirgin halini metafazda alır. Bu yüzden arkadaşlar metafaz evresinde karyotip haritalaması yapılır. Ve geldik anafaza. Kromozomu oluşturan kardeş kromatitler birbirinden zıt kutuplara doğru çekilirler. Kromatitlerin ayrılması iğ ipliklerin kısalıp helezon yapmasıyla sağlanır. Anafazın sonunda zıt kutuplara çekilmiş olan kromatitler artık kromozom olarak adlandırılır.
Telofaz evresinde hücrenin zıt kutuplarındaki kromozomların etrafında çekirdek zarları tekrardan oluşmaya başlar. Telofaz arkadaşlar profazın tam tersidir. Çekirdek içinde kalan kromozomlar incelip uzayarak kromatin iplik haline alırlar. Bu sırada profaz evresinde yıkılmış ve dağılmış olan endoplazmik retikulum yeniden oluşturulur. İğ iplikleri kaybolmaya başlar. Profaz evresinde kaybolan çekirdekçikler de tekrardan ortaya çıkar. Böylece çekirdeğin bölünmesi tamamlanmıştır ve bir hücrenin içerisinde iki çekirdek oluşmuş olur ve hücre sitokinez dediğimiz sitoplazma bölünmesine doğru gider. İki yeni hücre oluşur. Mayoz bölünme ile kaldığımız yerden devam edelim. Profaz 1. Mitoz bölünmede olduğu gibi çekirdek zarı ve çekirdekçik erimeye başlar. Kısalıp kalınlaşan kromatin iplikler kromozom halini alır. Mitoz bölünmeden farklı olarak homolog kromozomlar birbirine tutunarak dörtlü kromatitli ve iki kromozomlu tetratları oluşturur. Kromozomlar tetrat oluşturduğu sırada kardeş olmayan kromatitler birçok noktadan birbirine temas eder. Bu noktalara sinapsis denir. Arkadaşlar, profaz 1'de parça değişimi olabilir. Ben bu parça değişimine crossing over diyeceğim ki kalıtsal çeşitliliği oluşturur. Ve geldik metafaz 1'e. Mitoz bölünmeden farklı olarak homolog kromozomlar hücrenin ortasında üst üste gelecek şekilde iki sıra halinde dizilir. Bu diziliş şekli sayesinde mayoz 1'de kardeş kromatitler yerine homolog kromozomlar adlandırılır ve anafazda ne olacaktır? Homolog kromozomlar birbirinden ayrılacaktır. Bu da arkadaşlar kalıtsal çeşitliliğin oluşmasında etkilidir. Mayozda crossing over olmasa bile homolog kromozomlar rastgele ayrıldığı için her zaman çeşitlilik ne yapmış olur? Sağlanmış olur. Ve geldik telofaz 1'e. Mitoz bölünmede olduğu gibi önce çekirdek bölünmesi tamamlanır. Çekirdek zarı oluşur. Telofazın sonuna doğru sitoplazma bölünmesi başlar. Sitokinez mitoz bölünmede olduğu gibi gerçekleşir. Mayozun ikinci bölünmesi başlamadan önce mayoz 1'de olduğu gibi interfaz safhası görülmez. Yani DNA eşlenmesi gerçekleşmez. Sadece hayvan hücrelerinde bölünme başlamadan önce sentrozomlar kendini eşler. Ve geldik profaz 2'ye. Çok kısa sürede tamamlanan bir safhadır. Eğer oluşmuşsa çekirdek zarı eriyip ne yapmaya başlayacaktır? Kaybolmaya başlayacaktır. İğ iplikleri kısalıp kalınlaşacaktır.
Metafaz 2'ye baktığımızda kardeş kromatitleri taşıyan kromozomlar hücrenin ortasında tek sıra halinde dizilecektir. Kromozomlar sentromerlerinden iğ ipliklerine bağlanacaklardır. Anafaz 2'ye baktığımda hücrenin ekvator düzleminde dizilmiş olan kromatitler iğ ipliklerinin kısalmasıyla birbirinden şekilde görüldüğü gibi ayrılır. Mitozda olduğu gibi kromatit ayrılması gerçekleşmiş olur. Telofaz 2'ye baktığımda bu safhanın tamamlanmasıyla mayoz bölünme bitecektir. Profaz 2 evresinde kaybolan çekirdek zarı gördüğünüz gibi tekrardan oluşur. Kromozomlar tekrar kromatin iplik haline dönüşür. Mayoz bölünmenin başlangıcına kaybolan çekirdekçikler tekrar ortaya çıkar. Ve arkadaşlar burada da iki hücre oluşur. İki hücre mayoz 1, iki hücre mayoz 2 olmak üzere toplamda arkadaşlar 4 hücre oluşacaktır. Şimdi hikayemizin en başına bir kere daha gelelim, bir kere daha hatırlayalım. Birbiriyle buluşmaya giden çiftimiz vardı. Heyecandan kalbi iki kat daha fazla atan ve iyi ki iki kat fazla hazırlanmışım diyen çiftlerimizi görüyoruz. Buradan arkadaşlar iki kat ve hazırlanma ve interfaz hazırlık evresini aklımıza getirecektir. Ve buluşma saati geldi çattı. Çiftlerimizin arasında pek çok sevgi bağı oluştu. Profaz evresi ve arkadaşlar iğ iplikleri aklımıza gelecektir. Birbirlerine sarılırlar. Kalpleri merkezde, artık hayatlarının merkezi olan metafaz. Merkez.
Aşka hasret kalalım. Eğer mutlu olursak yeniden barışalım.
Maalesef barışmıyorlar. Ayrılmaktan anafaz evresi. İki farklı insan ve birbirlerini aramamak için, telefonun başında çaresiz beklememek için telefonlarını fırlatır atarlar. Telofaz. Şemamıza bakalım arkadaşlar. Profaz evremizde hangi yapılarımız vardı? Onlara kısa bir göz atalım. Sentrozom çiftini görüyoruz arkadaşlar. İnterfazda eşlenmiş olan sentrozomlar ne yapıyordu? Hücrenin zıt kutuplarına ayrılıyordu. Çekirdek zarımız eriyip kayboluyordu. Kromatin ipliklerimiz de kromozomlara dönüşüyordu ve profaz evresi.
Metafaza baktığımızda arkadaşlar çekirdek zarını artık görmüyoruz. Çünkü tamamen eriyip kayboldu. Eşlenmiş durumdaki kromozomlar hücrenin tam merkezinde yan yana dizildiler ve metafaz evresi. Anafaza baktığımızda arkadaşlar kardeş kromatitler tamamen birbirinden ayrıldı ve zıt kutuplara çekildi. Ayrılmaktan anafaz evresi. Telofaz arkadaşlar profazın tam tersidir. Hücrenin zıt kutuplarındaki kromozomların etrafında çekirdek zarları gördüğünüz gibi tekrardan oluştu ve hücre sitokineze gitti. Sonunda arkadaşlar mitozun sonunda iki ayrı hücre meydana geldi. Sitokinez. Şimdi mayoz 1 ile tekrarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Buradaki yapılarımıza baktığımızda yine aynı arkadaşlar sentrozom çiftimiz var. Sentrozom çiftimiz birbirinden ayrılır, aralarında ipliği oluşur. Çekirdek zarlarımız eriyip kaybolur. Kromatin ipliklerimiz de kromozomlara dönüşür. Profaz 1'de crossing over olabilir. Ve geldik arkadaşlar metafaz 1'e. Metafaz 1'de arkadaşlar homolog kromozomlar hücrenin ortasında üst üste gelecek şekilde iki sıra halinde dizilirler. Anafaz 1, kromatitler birbirinden ayrılır, homolog kromozomlar birbirinden ayrılır, zıt kutuplara çekilir. Mitozda neydi? Kardeş kromatit ayrılıyordu. Burada homolog kromozomlar birbirinden ayrılıyor, zıt kutuplara çekiliyor ve arkadaşlar burada kalıtsal çeşitlilik vardı. Ayrılıktan anafaz 1 aklımıza gelecektir. Ve telofaz 1 mitoz bölünmede olduğu gibi önce çekirdek bölünmesi tamamlanır. Tekrardan arkadaşlar çekirdek zarı oluşur ve telofaz 1 ve sitokinez artık mayoz 1 sonrasında iki ayrı hücre oluşacaktır. Geldik mayoz 2'ye. Arkadaşlar mayoz 2 mitozun birebir aynısıdır. Tek fark interfaz olmaz. Profaz 2'ye baktığımızda çok kısa sürede tamamlanır. Eğer oluşmuşsa çekirdek zarı eriyip kaybolur. İplikleri yeniden oluşmaya başlar. Sentrozom çiftlerimizi yine görüyoruz. Çekirdek zarımızı yine görüyoruz. Kromatin ipliklerimizi görüyoruz.
Ve profaz 2. Metafaz 2'ye baktığımızda arkadaşlar kardeş kromatitleri taşıyan kromozomlar hücrenin ortasında tek sıra halinde dizilirler. Kromozomlar sentromerlerinden iğ ipliklerine şekilde gördüğünüz gibi bağlanır. Ve merkez metafaz 2. Anafaz 2, hücrenin ekvator düzleminde dizilmiş olan kromatitler iğ ipliklerinin kısalıp helezonlaşmasıyla birbirinden ayrılır. Mitozda olduğu gibi kromatit ayrılması bu şekilde gerçekleşmiş olur. Telofaz 2 bu safhanın tamamlanmasıyla mayoz bölünme de artık bitiyor. Profaz 2 evresinde kaybolan çekirdek zarı gördüğünüz gibi tekrardan oluşuyor. Kromozomlar tekrardan kromatin iplikler haline dönüşüyorlar. Çekirdekçikler tekrardan ortaya çıkıyor. Ve mayozun sonunda toplamda 4 hücre oluşmuş oluyor. Sitokinezle de tamamlıyoruz. Hücre bölünmeleri. Hücrenin bir bölünme sonundan ikinci bir bölünme sonuna kadar olan zaman sürecinde geçirdiği yaşamsal olaylara hücrenin yaşam döngüsü denir. Hücreler belli bir büyüklüğe eriştikten sonra bölünür. Sebeplerine bakalım. Hücre büyüdüğü zaman hücrenin yüzeyi yarıçapının karesi kadar artar. Hacmi ise yarıçapının küpü kadar artar. Böylece hücrenin yüzey hacim oranı azalır. Hücrede madde iletimi zorlaşır. Çekirdek hücre yönetimde zorlanır ve çekirdek bölünme evrini verir. Notumuz var arkadaşlar. Bir hücre büyüdüğü zaman sitoplazması sürekli azaltılırsa hücrenin yüzey hacim oranı korunacağından dolayı bölünme gerçekleşmez. Ama bu işlem DNA işlenmesinden sonra yapılırsa tabii ki bölünme gerçekleşir. Hücrenin yaşamsal döngüsü G1, S, G2 ve M olmak üzere 4 aşamada gerçekleşir. Yaşam döngüsünün G1, S ve G2 evreleri bölünmenin interfaz evresinde görülür. M evresi ise bölünmenin geri kalan evrelerini kapsar. İnterfaz G1 evresi. Bu evrede hücre büyür, sitoplazma ve organel miktarı 2 katına çıkar, hızlı bir şekilde protein sentezi yapılır, hücrenin yüzey hacim oranı küçülür. G1 kontrol noktası. Hücrenin yeteri kadar büyüyüp büyümediği ve DNA'da hasar olup olmadığı kontrol edilir. Hücre yeteri kadar büyümüş ise DNA'da hasar yoksa başla sinyali verilir. Böylece S evresi de başlamış olur. S evresi. Bu evrede DNA kendini eşler, protein sentezi devam eder.
G2 evresi. Bölünmenin gerçekleşmesi için gerekli olan enzim ve proteinlerin sentezi yapılır. G2 kontrol noktası. DNA işlenmesinin doğru yapılıp yapılmadığı kontrol edilir. DNA işlenmesinde hata yoksa devam et sinyali verilir. Böylece M evresi başlar. Mitoz. Bir hücreden iki hücre oluşur. Kromozom sayısı değişmez. Çeşitlilik olmaz. N, 2N, 3N kromozomlu hücreler mitoz geçirebilir. Amaca bakalım arkadaşlar. Tek hücreli canlılarda üreme, çok hücreli canlılarda büyüme, gelişme ve rejenerasyonu sağlar. Bazı çok hücreli canlılarda üremeyi sağlar. Erkek arılarda ve çiçeksiz bitkilerde üreme hücreleri mitozla oluşur. Mitoz bölünme profaz, metafaz, anafaz ve telofaz olmak üzere 4 evrede gerçekleşir. Profaz, çekirdek bölünmesinin ilk evresidir. Kromatin iplik kısalıp kalınlaşarak kromozomları oluşturur. Her bir kromozomda iki kromatit bulunur. Çekirdek zarı ve çekirdekçik kaybolur. Sentrozomlar iğ ipliklerini oluşturmaya başlar ve hücrenin zıt kutuplara doğru çekilir. Profaz sonunda çekirdek zarı tamamen kaybolur ve iğ iplikleri kromozomların kinetokorlarına bağlanır. Notumuz var yine. Bitkilerde sentrozom bulunmadığından iğ iplikleri sitoplazmadaki proteinler tarafından oluşturulur. Metafaz. Kromozomlar hücrenin ortasında yan yana dizilir. Sentrozomlar zıt kutuplarda bulunur. Kromozomlar en net metafaz evresinde gözlenir. Bu evrede karyotip haritalaması yapılabilir. Anafaz. Sentrozomlar iğ iplikleriyle kardeş kromatitleri çekerek birbirinden ayırır. Anafaz evresi sonunda kardeş kromatitler zıt kutuplarda toplanır. Not: Mitoz bölünmede kardeş kromatitler ayrıldığından kromozom sayısı değişmez. Telofaz. Kromatitler çözülerek tekrar kromatin iplik haline geri döner. Kromatin iplik çevresinde çekirdek zarı oluşur. Çekirdek içinde çekirdekçik oluşur. İğ iplikleri kaybolur. Telofaz evresinin sonunda bir hücrede iki çekirdek bulunur. Böylece çekirdek bölünmesi tamamlanmış olur. Sitokinez. Çekirdek bölünmesinden hemen sonra sitoplazma bölünmesi başlar. Hayvanlarda sitoplazma boğumlanarak bölünür. Bitkilerde ise hücre çeperi bulunduğundan sitoplazma boğumlanarak bölünemez. Bu nedenle bitkilerde Golgi organeli tarafından ara lamel oluşturularak hücre bölünür.
Böylece mitoz bölünme sonunda bir hücreden aynı genetik şifreye sahip iki hücre oluşur. Mayoz, iki an kromozomlu eşey ana hücreleri ve spor ana hücrelerinde gerçekleşir. Bir hücreden 4 hücre oluşur. Kromozom sayısı yarıya iner. Çeşitlilik oluşur. Nerede oluşuyordu arkadaşlar? Crossing over'da oluşabilir. Anafaz 1'de oluşur. Mayozun amacına bakalım. Eşeyli üreyen canlılarda üreme hücrelerini oluşturur. Sporla üreyen canlılarda sporları oluşturur. Not: Mayoz bölünme hayvanlarda yumurta ve sperm hücresinin oluşmasını sağlar. Çiçekli bitkilerde yumurta ve polenin oluşmasını sağlar. Çiçeksiz bitkilerde ve mantarlarda ise sporların oluşmasını sağlar. Mayoz bölünme mayoz 1 ve mayoz 2 olmak üzere iki aşamada gerçekleşir. Mayoz 1. Eşey ana hücreleri interfaz evresinden sonra mayoz 1 evresine başlar. Mayoz 1 evresinde homolog kromozomlar ayrılır. Homolog kromozomların birbirinden ayrılmasıyla kromozom sayısı yarıya iner ve haploid iki hücre oluşur. Mayoz 1, profaz 1, metafaz 1, anafaz 1 ve telofaz 1 olmak üzere 4 evreden oluşur. Profaz 1. Kromatin iplik kısalıp kalınlaşarak kromozomları oluşturur. Çekirdek zarı ve çekirdekçik kaybolur. Sentrozomlar iğ ipliklerini oluşturur ve hücrenin zıt kutuplarına doğru çekilir. Homolog kromozomlar yan yana dizilir. Homolog kromozomlar biri anneden, diğeri babadan gelen ve aynı karakterlerle ilgili genleri taşıyan kromozomlardır. Homolog kromozomların 4 kromatit şeklindeki görünüşüne tetrat adı verilir. Homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitleri birbirine sarılır. Bu olaya ise sinapsis denir. Kromatitlerin birbirine temas ettikleri bölge ise kiyazma denir. Daha sonra kardeş olmayan kromatitler arasında gen alışverişi olur. Bu olaya crossing over adı verilir. Crossing over kalıtsal çeşitliliği artırır. Profaz 1 sonunda çekirdek zarı tamamen kaybolur ve iğ iplikleri kromozomların kinetokorlarına bağlanır. Metafaz 1. Homolog kromozomlar hücrenin ortasında karşı karşıya dizilirler. Anafaz 1. Sentrozom iğ iplikleriyle homolog kromozomları çekerek birbirinden ayırır.
Homolog kromozomlar zıt kutuplarda toplanır. Not: Homolog kromozomlar ayrıldığı için kromozom sayısı yarıya iner. Homolog kromozomların ayrılması aynı zamanda çeşitliliğin oluşmasını sağlar. Telofaz 1. Kromozomlar tekrar kromatin iplik haline geri döner. Kromatin iplik etrafında çekirdek zarı oluşur. Bir hücrede iki çekirdek görülür. Sitokinez 1. Çekirdek bölünmesinden sonra sitoplazma bölünmesi gerçekleşir. Böylece mayoz 1'in sonunda bir hücreden iki hücre oluşur. Kromozom sayısı yarıya iner. Mayoz 2. Mayoz 1 sonucunda oluşan N kromozomlu iki hücre mayoz 2'yi geçirir. Mayoz 2'de interfaz evresi görülmez. Mayoz 2'nin geri kalan tüm evreleri mitoz bölünme gibi gerçekleşir. Mayoz 2'nin sonunda iki hücreden 4 hücre oluşur. Kromozom sayısı değişmez.